Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Türkiye Covid-19 hasta tablosu 19 Haziran 2021. Bugünkü test sayısı 215.496. Vaka sayısı 5480, hasta sayısı 494, vefat sayısı 51, iyileşen hasta sayısı 4195. Toplamında test sayısı 59.339.486, vaka sayısı 5.365.208, vefat sayısı 49.122, ağır hasta sayısı 829, iyileşen hasta sayısı 5.228.419. Günlük test ve vaka oranı 0.23, günlük test ve hasta oranı 2.54. Almanya'da son 24 saatte 1108 yeni teşhis konuldu. Toplam sayı 3.721.139'a çıktı. Ölenlerin sayısı 99 artarak 90.369'a yükseldi.